Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte av avcı ilişkisi ve süksesyon üzerine konuşmuş olacağız. Süksesyondan soru bekliyorum arkadaşlar. Süksesyondan soru gelme ihtimali yüzde doksan civarında, bilginiz olsun. Av avcıyı da sorma ihtimali var yine ama süksesyondan özellikle soru bekliyorum. Av avcıyı da beraber vermemin sebebi de aslında ikisinden de özellikle soru beklediğimden dolayı diyebilirim. Ama av avcıdan ziyade süksesyondan sorarsa eğer ki can yakabilir, bilginize. Hadi gelin bakalım başlayalım. Videoya başlamadan öncesinde bir beğen tuşuna basmanızı ve kanalımıza abone olmanızı önemli rica edeceğim. Hadi başlayalım. Av avcı ilişkisi şimdi ilk başlangıçta av avcı ilişkisi. Av avcı ilişkisinde bir taraf artı olacak, diğer taraf ise zarar göreceği için eksi olmuş olacak. Ama burada görmeniz gereken muhabbet şu. Genellikle verilen muhabbet ne? Tavşanla vaşak muhabbeti, av avcı ilişkisi. Bu grafik çizilirken ise bakın bu şekilde dalgalı bir grafik çizilir. Tavşan sayısının fazla olduğu, işte vaşak sayısının ise bir tık daha ondan nazaran az olmuş olduğu bir grafik çizilir. Burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta bu değil. Herkes biliyor zaten bu grafiği. Bu grafikte şimdi ilk başlangıçta bir avımız var. Sonuçta avımız kim? Tavşan. Avcımız kim? Vaşak. Şimdi burada olay şu. Ben ortamda işte yüz tane tavşan olsun. Tamam, on tane de vaşak olsun. Buradaki vaşaklar tavşanları ne yaptı? Katır kütür yedi abi. Yedikten sonrasında bakın vaşak sayısı ve tavşan sayısı ikisi beraber bir oran bir anda artıp azalmaz. Yani ikisi de artı, ikisi de eksi olmaz arkadaşlar. Şimdi ilk başlangıçta vaşaklar ne yaptı? Tavşanları o sanki bitmeyecekmiş gibi yedi. Yedikten sonrasında tavşan ne yaptı? Sayısı azaldı. Hatta bitme noktasına geldi. Vaşak diyor ki baba diyor etrafta tavşan kalmadı diyor. Vaşak ne yapıyor? Farklı alanlara yöneliyor. Farklı besinlere yöneliyor. Yani vaşak sayısı ne yapacaktı? Azalmış olacaktı. Vaşak sayısı azaldıktan sonrasında tavşan sayısı tekrardan artık etrafta avcı yok ya. Ondan dolayı ne yapacaktır? Tavşan sayısı artmaya başlayacaktır. Tamam mı? Yani biz buna Lotka-Volterra kuralı deriz. Genellikle ben şeyde anlatırım normal derslerimde. Burada ikisi beraber artı artı olmayacaktır. Evet, başlangıçta ikisi de fazladır abi. Evet, tavşan sayısı daha fazladır ama burada sen yemeye başladığın zaman tavşanları tavşan sayısını eksilttiğin zaman hemen aynı oranda vaşak sayısı da eksilmeyecektir abi. Bir süre sonrasında bakacak vaşaklar diyecek ki kardeşim tavşanlar yok oldu ortalıktan. O zaman biz de ne yapalım? Farklı canlılara yönelelim. Ondan sonrasında ne olacak? Tavşan sayısı artışa geçecektir. Tamam mı? Buradaki muhabbete dikkat edin. Tamam mı? Adam şey diyebilir seçeneklere. Bir anda artıp bir anda azalır. Hayır, ikisi beraber aynı oranda artıp azalma durumu söz konusu değil. Aşama aşama gidecek bu. Önce bir tanesi azalacak, sonra bir tanesi ne yapacaktır? Artış göstermiş olacaktır. Bakın Ee, avcı sayısının artması bir süre sonra av olan canlıların azalmasına sebebiyet verir. Av miktarının azalmasında ise avcı da olumsuz etkilenir. Besin azlığından avcı sayısı da ne yapar? Azalır diyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın yavaş yavaş gerçekleşiyor yani. Grafiği de böyle. Gelelim e, şeye. Önce şuna da bakalım bir. Klimaks komünite. Klimaks komünite demek şu demektir. Bir komünitede artık yerleşik bir yapı olmuş. Yani abi herkes mutlu mesut, artık orada yaşayan, komünitede yaşayan canlılar belli, iklim belli, her şey belliyse eğer ki biz buna dengeye gelmiş komünite deriz. Yani klimaks komünite diyoruz, tamam mı? Dengeye gelmiş komünite diyoruz. Süksesyon, sıralı değişim. İki çeşidi var. Primer süksesyon, birinci süksesyon, sekonder süksesyon yani ikinci süksesyon. Primer süksesyon daha önce hiç yaşamın olmadığı yerlerde görülür. Hiç yaşamın olmadığı yerlerde. Değişim sırasında komünitedeki tür çeşitliliği, yoğunluğu ve baskın tür farklılaşır. Henüz üzerinde yaşamın bulunmadığı alanlarda, dikkat, volkanik adalar ya da buzul taşlarının üzerinde toprak oluşumuyla başlayan sıralı değişimdir. Ne oluşumuyla? Toprak oluşumuyla. Yani toprak yoksa eğer ki ortamda, o zaman birinci süksesyondayım. Sekonder süksesyonda ise daha önce bir yaşam var ve toprak yapısı bozulmadıysa biz buna sekonder yani ikinci süksesyon diyoruz. Ancak karasal ekosistemlerde komünitelerin yapısını değiştiren buzul hareketleri, yanardağ faaliyeti, kasırga, sel, kuraklık, yoğun ağaç kesimi, aşırı otlatma ve yangınlar sonucunda var olan komünite değişebilir. Dikkat bu cümleye. Toprağın sağlam kaldığı bu sıralı değişime ikinci süksesyon deniliyor. Toprak yapısını bozmayacaksın, tamam mı? İkinci süksesyon için bu şart. Belirli bir yerde bitki süksesyonundan sonra o bölgeye farklı hayvan grupları ne yapabilir? Yerleşebilir. Bu ikinci süksesyon örneğidir. Adam sana bir hikaye anlatır, tamam mı? O hikaye kısmında hiç toprak olmadığını görürsün. Daha önce canlı yaşamıyor der sana. O zaman dersin ki primer süksesyon. Ama kardeş işte böyle bir şey olmuş, çok fazla otlatılmış, işte canlılar e, değişime uğramış derse eğer ki ama toprak sabit kalmak koşuluyla, o zaman sekonder süksesyon dersin. Olay bu idi. Süksesyondan soru bekliyorum değerli dostlar. Gelme ihtimali yüksek, tamam mı? Mesela bir alanda yangın çıkmış. Yangın sonucu toprak yapısı bozulmamıştır diyorsa sekonder süksesyon olacak, tamam mı? Evet. Ama mesela yanardağ faaliyeti. Yanardağ faaliyetinde toprak yapısı bozuluyor mu? Elbette bozuluyor. Bu yüzden ne olacak? Tekrardan primer süksesyon olmuş olacak, tamam mı? Bir sonraki parçada dağılımları konuşacağız. Ve S tipi, J tipi büyüme eğrisi ve tip bir, tip iki, tip üç büyüme eğrisini konuşmuş olacağız. Hepsini tek videoda konuşacağız. O zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.